Efendim, deprem gündemiyle devam ediyoruz. Depremi konuşmaya devam ediyoruz. Sadece biz değil efendim. Bu şehirde yaşayanlar değil. Depremi hemen sonrasında ilimize gelen bakanlardan biri. Bakan Murat Kurum'un ifadeleri var. O da bazı şeylerden bahsetti. Elazığlıları ilgilendiren bir konu hakkında değerlendirmede bulundu. Şöyle diyor Bakan Murat Kurum: yıl sonuna kadar Elazığ'da 10 bin konut teslim edilecek ifadelerini kullandı.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, kentsel dönüşüm çalışmaları ile ilgili bilgiler aktardı. Bakan Kurum, ülkemizde acil dönüştürmemiz gereken 1,5 milyon konutumuz var. Bu konutların 300 bini ise İstanbul'da yer alıyor dedi. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Elazığ ve Malatya'da yapımı devam eden deprem evleri ile ilgili bilgiler de verdi. Bakan Kurum, dönüşümün sembolü haline gelen iki şehir var. Elazığ ve Malatya'da kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında 1 milyon 200 bin konut 80 ilimizde yer alıyor. Elazığ ve Malatya'da 25 bin konut projemiz bakanlığımız, belediyelerimiz aracılığıyla devam ediyor. Cumhuriyet tarihinde ilk defa bu kadar büyük bir dönüşüm projesi gerçekleştiriyoruz. Dönüşümü yerinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza bir yılda bitireceğimizin sözünü vermiştik. 24 Ocak'ta Elazığ depremi olduğunda hızlı bir şekilde oraya müdahil olduk. Daha önce Van'da, Afyon'da nasıl müdahil olduysak, burada da vatandaşlarımızın teşrifleriyle ev teslimlerimize başlayacağız. 10 bin konut Elazığ'da, 2 bin konut Malatya'da yıl sonuna kadar teslim edeceğiz. Kalanları da önümüzdeki yılın ilk 6 ayı içerisinde teslim ederek önemli bir projeyi hayata geçireceğiz. Bu hem Türkiye'ye hem de dünyaya örnek olacak bir dönüşümdür. Hedefimiz ülkemizi hazır hale getirmektir ifadelerini kullanarak deprem konutlarının büyük bir kısmının yıl sonuna kadar hak sahiplerine teslim edileceğini duyurdu.